Rusya-Ukrayna savaşında kimyasal silah kullandı mı? Ukrayna iddialarına göre Mariupol'de Ruslar drone'la kentin savunucularının üzerine kimyasal gaz attı. Tarihe dönüp baktığımızda aslında o bölgede daha önce de biyolojik ve kimyasal silahların kullanıldığını görüyoruz. Moğollar yüzyıllar önce eskiden Ukrayna toprağı olan Kırım'daki Kefe kentini kuşatmıştı. Bu kuşatma tarihteki ilk biyolojik savaş olarak değerlendiriliyor. Zaman makinesinin çarkları dönmeye başladı. 1346 yılına Kırım'a gidiyoruz. 1346 yılında Moğol Tatar güçleri Kırım Yarımadası'ndaki Ceneviz kolonisi olan Kefe kentini kuşattı. Altın Ordu hükümdarı Canıbek Han, İpek yoluyla Kırım'a kadar gelen veba nedeniyle zor günler yaşıyordu. Askerleri vebadan ölmeye başlayınca Cenevizlileri de cezalandırmak için aklına dehşet verici bir yöntem geldi. Vebadan ölmüş askerleri mancınıklarla surların üzerinden kentin içine attı. Veba kentte hızla yayıldı. Gemilerle denize açılan kaçan Cenevizler vebayı Avrupa limanlarına taşıdı. Tarihin en yıkıcı kara veba salgınında Avrupa'da yaklaşık 50 milyon kişi öldü. Bu bazı kaynaklara göre Avrupa nüfusunun 1/3'üne denk geliyordu. Hititler, Kartacalılar, Romalılar da biyolojik silahları savaş alanlarında kullandılar. 19. ve 18. yüzyıllarda ise Amerika kıtasında soykırım yapmak isteyen Avrupalı işgalciler çiçek hastalığı virüslü battaniyeleri Kızılderili kabilelerine dağıttı. Çiçek virüsüyle hiç karşılaşmamış Kızılderililer için bu hastalık yıkım oldu. 19. yüzyılda insanlık daha korkunç bir silahı, kimyasal silahları keşfetti. 22 Nisan 1915'te Birinci Dünya Savaşı'nda da tarihin ilk toplu kimyasal saldırısı gerçekleşti. Bugünkü Belçika'da bulunan Ypres'te Almanlar rüzgar hesaplamalarını yaptıktan sonra tonlarca klor gazını saldılar. Gaz bulutu kısa sürede karşılarındaki İngiliz askerlerinin üzerine çöktü. 168 ton gazla 5000 asker hayatını kaybetti. Bunun üzerine İngiliz, Fransız ve Amerikalılar da kimyasal silah kullanmaya başladı. İnsanları boğarak, yakarak öldüren bu silahlar yarattığı yıkım nedeniyle yasaklandı. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Yahudileri yok etmek için toplama kamplarında gaz kullandı.
Japonlar Çin'de hem kimyasal hem biyolojik silahlar denedi. Savaş esirlerini laboratuvarlarda katletti. Halkın üzerine uçaklardan veba mikroplu pirinç çuvalları atıp hastalığı yaydı. Kimyasal silahları Amerika Birleşik Devletleri de Vietnam'da kullandı. Irak-İran Savaşı'nda 400'e yakın kimyasal saldırı gerçekleştirdi. On binlerce İran askeri öldü. Suriye'de ise 2013 yılında Esad güçleri Guta'da halkın üzerine kimyasal bombalar attı. Çoğunluğu kadın ve çocuk, yaklaşık 500 kişi öldü. Zaman makinesi bugünkü çalışmasını tamamladı. Evet, kimyasal ve biyolojik silahların kullanımı uluslararası yasalarla kesinlikle yasak. Ancak savaş alanlarında, terör saldırılarında kullanımı sürüyor. 1988 yılında Saddam Hüseyin'in gönderdiği uçaklarla tarihin en büyük kimyasal katliamlarından biri yapılmıştı. Halepçe kentinde elma kokusuna benzeyen gazın ne olduğunu anlayamayan çocuklar gaz bulutuna doğru, kokuya doğru koşmuştu. 5000'e yakın kişi hayatını kaybetti. Gazeteci Ramazan Öztürk'ün çektiği gazdan ölen bir baba ve oğlunun fotoğrafı ise sembol oldu. Sessiz Tanık adlı fotoğraf bugün Hollanda'da kimyasal silahların yasaklanması örgütünün bahçesinde bir soykırım anıtına dönüşmüş durumda. İnsanlığa bu korkunç silahların yarattığı dehşeti ve yıkımı hep hatırlatmak için.